Direnç egzersizinin sonuna geldik. Ee, antrenman başında nasıl dinamik stretching ile dinamik esneklik egzersizleriyle kasılıp gevşemeleri vücudunuzu hazır hale getirdiysek, antrenman sonunda da yine dinlenme kısmında cool down'a vücudunuzun kaslarının eski konumuna geri dönmesini sağlamamız gerekiyor. Kısaca anlatabilirim bu konuyu. Aktin ve miyozin olarak düşünün. Bunlar kas fibrilleriniz. Egzersiz esnasında birbirine geçerler, gevşerler, geçerler, gevşerler. Antrenman sonunda kaslarınız şu konumda olur. Bu konumda e, antrenmana başladığınızda işte genelde şu konumdalardır. Dolayısıyla bu konumundan eski konumlarına geri getirmek için statik stretching dediğimiz statik esneme egzersizleri yapmanız gerekiyor. Statik esneme egzersizleri de dinamik egzersizlerin tam tersine oldukça durağan egzersizler. Videonun devamında bu egzersizlerin nasıl olduğunu bulabilirsiniz. Tavsiyelerde bulunacağım sizlere. Bu tavsiyelerin bulunduğu videolara yan taraftaki başlıklardan ulaşabilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone olup beni takipte kalmaya devam edebilirsiniz. Görüşmek üzere.